Başarmak, savaşmak senin elinde. Hiç yılma, tek bir gün vazgeçme. Devrilmez, ayakta durur yerinde. İraden can bulur yeniden. Başarmak, savaşmak senin elinde. Hiç yılma, tek bir gün vazgeçme. Devrilmez, ayakta durur yerinde. İraden can bulur yeniden.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün imkansızı başlatan harika bir insan konuğumuz. Çağla. O bir milli basketbolcu. Aynı zamanda dünyada ilkleri başarmış bir milli basketbolcu. O bir işitme engelli ama... Ne haber Çağla? Nasıl keyifler?
Merhabalar. Güzel keyifler. Sizin keyifler nasıl?
İyi, sağ olasın. Antrenmanlar nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şu an antrenman yapamıyorum malum pandemiden dolayı ama yirmi sekiz Haziran'da kampa gideceğim.
Pandemiden... Aynen, kamplar başlıyor artık. Sezon da önümüzdeki sezon başlayacak. Onun için hazırlıklar var.
Evet. Kamp benim için sezon başlangıcı demek aslında.
Hı hı. Evet, sen e, işitme engelli bir basketbolcusun ama aynı zamanda da Süper Lig'de oynamış işitme engelli.
Evet.
Yani normal insanlarla beraber oynamış bir basketbolcusun.
Aynen öyle. Ama bu engel değil tabii ki de.
Aynen, bu engel değil ve sen bunu da çok güzel gösterdin. Nasıl başladı bu serüven? Yani öncesinde, daha doğrusu sen bu işitme engelliliğini ne zaman fark ettiniz?
Benim bu işitme engellim doğuştan mı sonradan mı? Bunu doktorlar da bilmiyor, biz de bilmiyoruz, ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Ailem yani bilmiyordu. Daha sonra işte okullarda arka sırada oturduğum için kimseyi duymuyorum. Yanımda arkadaşlarım bana böyle pıs pıs bir şeyler söylüyor. Duymuyorum kimseyi.
Hı hı.
Daha sonra derslerim de zayıftı bundan dolayı. Arkadaşlarımla iletişim kuramıyordum, oynayamıyordum. Bu hepsi duymamdan dolayıydı.
Hı hı.
Sonra on bir yaşında bu durum fark edildi öğretmenlerim tarafından. Şu kızı bir kulak burun boğazı götürün dediler anneme ve babama. Annem de babam da beni kulak burun boğaza götürüp oradan odyometri testine girmem istendi.
Hı hı.
Orada öğrendim ben işitme kaybının olduğunu.
Evet. Yani bu ilkokul yıllarında sen aslında bu şekilde okuluna baş devam ettin.
Evet. Ve bu başladığım serüven de basketbolum da aynı şekilde oldu.
Hı hı.
Cihazsız oynadım iki üç yıl. Daha sonra da cihazla oynamaya başladım.
Ha. Evet, o cihaz zaten, o mobilite aleti senin bir anda hayatını değiştirdi, değil mi?
Evet evet. Hayata tutundum diyelim ben buna yani. Yoksa cihaz, cihaz şu an kulağımda. Kulağımda olmasaydı şu an sizinle böyle karşılıklı net konuşamıyordum yani. Bağırarak konuşmamız gerekiyordu.
Hı hı. E peki tabii senin bu yaptığın sporda e, ilk başlarda çok yadırgamışsındır bu durumu, değil mi? Yani çünkü basketbol dediğimiz spor sürekli birbiriyle konuşarak takım oyunu olduğu için birbirinden e, alakan olması lazım.
Ya basketbol aslında ortak bir oyun, mantık oyunu, matematik gibi bir oyun basketbol.
Hı hı.
İletişim halinde kurmasan da en azından paslaşarak oyun kurabiliyorsun basketbolda.
Evet, taktikleriniz belli.
Aynen öyle. Yani işitme engellilerde böyle aslında kimse konuşmuyoruz. Hep işaret dilde anlaştığımız için Hoca, hocamız söylüyor, yanımızda tercüman var.
Hı hı.
Tercüman çeviriyor. Ben de tercümana bakarak oyunu oradan çeviriyoruz. O yüzden sıkıntı olmuyor yani benim için.
Hmm. Evet. Peki bu basketbol serüveni nasıl başladı? Ne zaman başladı?
Ee, iki bin dokuz iki bin on yıllarında başladım, tam hatırlamıyorum. İstanbul Üniversitesi'nde başladım.
Hı hı.
Emre Sarı, Doğan Korkmaz gibi antrenörlerle çalıştım orada. üç yıl İstanbul Üniversitesi serüvenim başladı. İstanbul Şampiyonluğu, Ankara ikinciliği ve Mersin beşinciliği yaşadım orada.
Hı hı.
Daha sonra Dostluk Spor'a geldim. Ve Dostluk Spor'da altı yıl boyunca yetiştim. iki bin on bir yılında Türkiye Şampiyonası'na katılan takım olduk. iki bin on altı yılında ise Dostluk Spor'da kurulan ilk kez A takımda oynadım. Bölgesellikte, finallerde oynama şansı buldum. Ve bir yarım sezonlukta Mersin Üniversitesi maceram oldu. Mersin Üniversitesi maceramı çok sevdiğim antrenörüm, menajerim, danışmanım Davut Güngör'le birlikte çalıştık.
Hı hı.
Bir yarım sezonum orada geçti.
Evet. Ve e, ondan sonra da milli takım.
Evet.
E, zaten bu süreçte milli takım da vardı sanırım hayatında.
Evet, Dostluk Spor'un zaten ilk senesinde benim de milli takım serüvenim vardı. Ve o Dostluk Spor'un playoff'lara kaldığı, final sekizlere kaldığı dönemde ben milli takım kampına gittiğim için o serüvene katılamadım.
Hı hı. Dostluk Spor komple işitme engellilerden oluşan bir takım yoksa normal bir takım?
Normal bir takım.
Normal bir takım değil mi?
Evet.
Sen ama milli takımda işitme engelliler milli takımındasın.
Evet. Ben iki taraflı da oynuyorum yani.
Hı hı.
En büyük hedefim zaten konuşanlarda normal A milli takımda oynayabilmek. Ki bunu inşallah bir gün başaracağım yani.
Hı hı. Yani inşallah. Ve zaten hedeflediğin sporcular da orada sanırım değil mi? Rol model bulduğun sporcular.
Evet.
Yani orada oynamak tabii bambaşka bir duygu. İlk İzmit'e transfer oldu sanırım. Süper Lig'de oynadın.
Aynen.
O ilk antrenmanında nasıl hissettin kendini?
Biraz
Bu arada ben de İzmitliyim, Değirmendereliyim. <laughs> Benim memleketim orası yani.
<laughs> yani İzmit'te ilk antrenmanı çıktığımda bir rengim solmuş çünkü ilk kez Süper Lig serüvenindeyim. İlk kez bir Süper Lig takımıyla bir antrenmana çıkıyorum. Biraz heyecanlandım. Daha sonrasında alıştığım için güzel bir serüven oldu. Ama zorlandığım tek bir şey vardı. Biraz İngilizceden dolayı zorlandım. Ama şu an İngilizce konusunda iyiyim. Ders alıyorum yani.
Aynen, o da önemli bir şey. Ee, öne, hedeflerin...
Aynen, basketbolun en önemli dillerinden biri zaten İngilizce.
Hı hı.
Ama tabii ben şöyle, benim farklı bir serüvenim var. Ben şu an üç tane dil biliyorum diyebilirim. Çünkü Türkçe konuşabiliyorum, İngilizce de konuşabiliyorum. İşaret dili bambaşka bir şey.
Tabii.
Sanki İngilizce konuşuyor musun gibi bir işaret dili biliyorum yani.
Hı hı.
İşitme engelliler milli takımında cihazsız oynandığı için ve FIBA kuralı böyle olduğu için hakem olsun, birisi olsun yanına gidip de konuşmam gerekiyor.
Hı hı.
Uzaktan duyamıyorum çünkü.
Hı hı.
Yanına gidip de bir maçın itirazını edebilirim mesela. İşaret dili olsun.
Tabii sen normal maçlarda ya da antrenmanlarda da şey kullanmıyorsun değil mi?
Yok, duyanlarda kullanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü gerek kalmıyor. Ba- Yani gerek kalmıyor diyeyim. Ama işitme engellilerde işaret dili mecburen kullanıyorum.
O cihaz e, tere karşı duyarlı mı?
Evet.
Ha, öyle bir sıkıntısı olmuyor yani.
Ya şu an böyle bir sıkıntısı yok Allah'a şükür ama bunun bir üst modeli çıkmış. Yani buradan çıktığım zaman bunun bir üst modelini bakmaya gideceğim.
Ya çünkü bu tür aletler sizin daha
Evet, teknoloji altı ayda bir yenilendiği için, sürekli yenilendiği için bir üst modeli ve daha iyisi çıkıyor.
aynen. İşte senin de mobiliteni çok rahat geliştirebilmen için bu, bu tür aletler de çok önemli.
Ben de en iyisini almak istiyorum. Evet.
Ve senin dünyada bir ilki başardığın bir durum var. Bunu sen de anlat istersen.
Evet. İlk önce ben Türkiye'deki çıktığım ilk Süper Lig maçıyla Euroleague'i anlatayım. Çıktığım ilk maç öncesi yardımcı antrenörlerden birisi bana geldi, dedi ki heyecanlı mısın? Ki halbuki ben o maça kadar heyecanlı bile değildim yani. İlk çıktığım anda heyecanlanmaya başladım. Son üç dakika oyuna girdim. Son üç ya da beş dakika oyuna girdim. Ve girdiğim ilk oyunda heyecanlandım. Herkes dedi ki bravo Çağla, at Çağla, şöyle yap, böyle yap. Ben de ilk sayımı orada attım.
Hı hı.
Öyle güzel bir serüven geçirdim. Daha sonra işte Euroleague'de ön eleme oynayan ilk engelli bir birey olarak dünya tarihine geçmenin ayrı bir mutluluğu var. O da güzel bir serüvendi yani.
Hı hı.
Maç boyunca sürekli heyecanlandım, sürekli takımı destekledim. Oyuna girdim ve ayrı bir heyecanlandım.
Yani burada ilk Türk değil, ilk engelli, yani işitme engelli engellisi.
Evet, ilk işitme engelli bir birey olarak hem Türkiye hem dünya tarihine geçmenin ayrı bir mutluluğu var bende. Ve bu serüveni devam ettirmek için yeniden Süper Lig'de oynamak en büyük hayallerimden bir tanesi.
Olimpiyatlar gibi bir hedefiniz var mı?
İşitme Engelliler Olimpiyatları iki bin yirmi iki yılında var.
Hı hı, evet.
Bizim bu sene Ekim ayında, on altı yirmi üç Ekim ayında İşitme Engelliler Avrupa Şampiyonamız var.
Hı hı.
Ve bu şampiyonu için yirmi sekiz Haziran on sekiz Temmuz'da kampa gireceğiz. Bir yer şu an belli olmadığı için bir şey söylemiyorum o konu hakkında ama bir dört beş kamp yapmayı hedefliyoruz. Ardından da Ocak ayında ya da Şubat ayında Mayıs'ta bir on beş Mayıs arasında İşitme Engelliler Olimpiyatlarımız var Brezilya'da.
Hı hı.
Ona hazırlanacağız.
Evet. Peki sen bu işitme engelli durumundan dolayı aslında bir sürü de ülke görüyorsun.
Evet.
Yani evet, belki işitme engellinin olmasa çok daha iyi bir başarılar elde edebileceksin normal e, basketbolda.
Ama bu kadar şans verilmezdi bence.
Değil mi? Yani milli takımda ya da olimpiyatlar.
Arkamda birisi olmasaydı eğer, Davut Güngör olmasaydı, ailem olmasaydı bu duruma gelemezdim.
Hı hı. Tabii en büyük destekçilerinden biri de ailen bu konuda.
Ve Davut abi, evet.
Evet, yani Davut Bey'e de işte buradan teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben aynı zamanda işitme engellilerin normal kulüpleri vardır. dört beş tane. Ben İstanbul Sessizler Spor Kulübü'nde oynuyorum.
Hı hı.
İlk e, serüvenim yurt dışına orada başladı. Kulüple birlikte Avrupa Euro Cup var e, işitme engellilerin. Ben de oraya katılma fırsatı buldum. İlk kez İtalya'ya gittim. Ve çok mutlu oldum. Çok güzel bir serüvendi.
Hı hı.
Ardından iki bin on beş yılında ya da iki bin on altı yılında Evet evet iki bin on altı yılında şeyimiz oldu. Avrupa şampiyonumuz, milli takım, A milli kategorisi. Ne yıldız ne genç.
Hı hı.
A milli olarak ilk kez Yunanistan'a gittik. Selanik kentini, Atatürk'ümüzün evini ziyaret ettik ve duygulandım orada.
Hı hı.
Daha sonrasında iki bin on yedi yılında Samsun'da olduk. Olimpiyatlarımızda beşinci olduk.
Hı hı.
Ve bu beşinciliğimizde Yunanistan'a son saniyede kaybettik.
Hmm.
O kadar kötü bir durum ki, yani siz de biliyorsunuzdur artık.
Evet.
Yani basketbol ya da futbolda bir saniyenin ya da bir sayının önemi o kadar büyük ki.
Bir saniye. Yani bu tür maçlarda hatta son on saniye bazen iki dakika, üç dakika, dört dakika oynanır değil mi?
Bitmiyor yani.
Bitmiyor. <laughs>
Faul oluyor. Bitsin diyor, böyle topu tutuyorsun, o da olmuyor. İnsanlar sürekli faul yapıyor, ben atacağım, sen atacağım. O daha sonra işte U yirmi şampiyonumuz oldu ve ilk kez U yirmi kategorisinde Avrupa şampiyonluğuna ulaşan ilk Türk takımı olduk ve bu tarihe geçtik bu konuda.
Hı hı.
Ve ben de en iyi ödül, en iyi iki numaralı oyuncu olarak ilk ödülümü aldım orada. Daha sonra hayalim olan Amerika'ya gittim iki bin on sekiz yılında U yirmi bir bu sefer.
Hı hı.
Ve dünya dördüncülüğü olduk ve o serüvende zaten benim ödül alacağım aklımın ucundan bile gelmezdi. Çünkü dördüncü olduk. Nasıl olsa madalya almıyoruz.
Ne?
Ülkemize buruk buruk döneceğiz dedim. Anons ediliyor. <laughs> O anonsu asla unutamam. Yanımda arkadaşım oturuyor. Fundamental'ımdan, fundamental'dan kastım top hakimiyeti.
Hı hı. Evet.
Ve takım yönetmemden, fundamental'ımdan dolayı altı numara dediler. Arkadaşım kolumu tuttu. altı numara mı <laughs> yaptı? Dedim, benim bir kafam durdu. Bir sesler giriyor, sesleri duymuyorum. Kesildim resmen. Antenler vardır ya, anten kesiliyor, duymazsın bir şey.
Aynen, aynen, aynen. <laughs>
Ben de duymadım. Bir çıktım, Türkiye dediler. Bu da Türkiye işaretiyle olarak. Bir gittim, ödülü aldım dedim. Allah Allah dedim.
Vay.
Çok güzel bir duyguydu ama ailem bunu bilmiyor ödül aldığımı.
Hı hı.
Sürpriz yaptım onlara.
Süper. Sen de bilmiyordun çünkü bir anda sürpriz oldu yani.
Ben de bilmiyordum işte.
<laughs>
Antrenörlerim tahmin etmiş ama benim haberim yok.
Hı hı.
Ben bir çıktım dedim ki anneme, anne dedim nasıl olsa alamadım ya dedim. Amerika'dan bir kıza vermişler dedim. <laughs> Bu da biraz oyunculuğumu konuşturmuş gibi oldu. Eve gittim, annem dedi ki Çağla bu ne? Dedim anneciğim buyur ödülüm.
Aynen, süper.
Gerçekten dedi, ben sana sürpriz yaptım dedi. En güzel mutluluk o oldu anneme. Ve iki bin on dokuz yılında son olarak pandemiden önce A milli kategorisinde dünya şampiyonasına katıldık. Ve Amerika'yı elli iki kırk altı yenerek dünya tarihine geçtik.
Vay, süper.
Bunu siz de bilmiyorsunuz değil mi?
Bilmiyorum var mı?
<laughs> Çünkü bu hiçbir haberde yok.
<laughs>
Yani bu üzücü bir durum. Dünya dördüncüsü olduk ve kimsenin bu durumdan haberi yok.
Haberi yok. Aynen.
İnternete giriyorum bazen, milli takımdan bir tane haber yok yani maçlarla ilgili. Bu üzücü bir durum.
Evet, maalesef basınımız biraz bu konuda e, geride kalıyor diyebiliriz.
Evet.
Peki sen demin altı numara dedin. Basketbolcular için bu numaralar biraz e, özelliklidir. Yani biliyoruz işte Jordan'ın numarasını biliyoruz. Nasıl seçtiğini biliyoruz.
Evet. E, LeBron James'in. Benim altı numaram LeBron James'ten dolayı geliyor. Miami Heat zamanında aşırı örnek alıyorum ki hala örnek alıyorum.
Hmm.
Dedim ki altı numarayı giyeyim ve daha sonrasında işte şu an bir formayı değiştirme durumuna geldim.
Dedim bir değişiklik olsun. sekiz numara giymeye karar verdim.
Hmm.
Ama sekiz numaranın bir diğer özelliği Kobe Bryant'tan dolayı. Bir diğer özelliği o şu an aklıma <laughs> gelmiyor.
Ha, evet. <laughs> Ama bir özelliği vardır ki, ki ben bunu seçmişim diyorsun.
Evet evet.
Evet, süper.
Aynen öyle.
Şimdi
Ha, bu milli takım şu serüveninde sekiz numara giyeceğim inşallah.
İnşallah, inşallah. Ne zaman başlıyor maçlar?
on altı yirmi üç Ekim İtalya Pescara'da Avrupa Şampiyonumuz var.
Evet, takip edin arkadaşlar. Ben de takip edeceğim. Orada inşallah çok güzel.
Ama tabii sponsorumuzun olması en önemli özelliklerden biridir yani.
Hı hı. Milli takım açısından mı?
Evet, milli takım çünkü voleybol branşımız var. Basketbolun ne yazık ki yok. Yani federasyonlar uğraşıyor, antrenörler uğraşıyor.
Hı hı.
Yani bizler de uğraşıyoruz. Yani ben de uğraşmadım değil, yalan söylemeyeyim.
Hı hı.
Yani söylüyoruz ama maalesef insanların ilgisini çekmiyor. Ama halbuki ilgisini çekmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü dünyadaki bu kadar başarıyı yakalayabilen bir takım yok.
Hı hı. Aynen, evet. Yani sponsorları bu konuda burada e, dediğin gibi buraya çekmek lazım ki siz daha güzel başarılar elde edin burada.
Evet. Evet, antrenörlerim de çok, onlarla da konuşuyorum. Diyorlar Çağla uğraşıyoruz ama kimse dikkate almıyor dediler yani.
Evet, maalesef.
Çünkü işitme engelliler ne yazık ki ülkemizde çok dikkate alınan şeyler değil. Ben onun için çok uğraşıyorum zaten.
Hı hı.
Bu konuda fırsat, fırsat eşitliği kavramı çok önemli. Yani benim gibi insanların daha çok ön plana çıkması, önlerine engel geldikleri zaman hiçbir zaman pes etmemeleri bu en önemli etkenlerden biri bence.
Aynen. Aynen. Yani sen zamanında doktora gidip belki şey yapmasaydın bu daha uzun süreler öyle devam edecektin.
Evet.
Yani ailen seni burada yönlendirdi.
Ya da buraya gelemezdim ben, bu konuma gelemezdim.
Hı hı.
Milli takım forması giyemezdim, Süper Lig'de oynayamazdım bence.
Aynen öyle. Ve şu anda da çok başarılı bir şekilde devam ediyorsun.
Evet.
Umarım en kısa zamanda tekrar Süper Lig'de seni göreceğiz.
İnşallah. Yani görüştüğümüz takım var Süper Lig'den.
Evet. Var mı?
Ama şu an menajerim de söylemiyor. Ben de söylemiyorum. Çünkü bana sürpriz olduğunu söylüyor. Yani bu serüven inşallah olumlu sonuçlanır ki yeniden Süper Lig'de bir serüvenim olsun ve bu fırsat eşitliği kavramını gerçekten kırmak istiyorum.
Hı hı. Aynen.
İşte engelli kavramını daha doğrusu değil. Engelliden kastım yöneticiler ve antrenörlerin tarafından oyuncuları engelli konuma düşürmeleri var.
Hı hı.
O, onu kırmak istiyorum yani. Onlara ki yeter ki süre verilsin. Yani benim gibi olan arkadaşlarıma ki bana verilsin özellikle. Bana verilsin ki arkadaşlarıma da şans verilebilsin. T K B L'de oynayan, bölgesel ligde oynayan arkadaşlarım var benim.
Yani
Onlara da fırsat veriliyor. Bu çok güzel bir şey. Ama Süper Lig'de özellikle bu kavramın kırılmasını istiyorum.
evet. Yani sen diyorsun biz kendi engelimizi, kendi dezavantajımızı kendimiz zaten yıkıyoruz. Ama önümüze başka engeller, bununla ilgili olmayan başka engeller konmasın diyorsun değil mi normal olarak?
Evet. E zaten evet. Bu hayatta herkes bir engelli adayıdır.
Hı hı. Aynen.
Sadece doğuştan ya da sonradan da olabilen de var. Yani on üç yaşında, yani atıyorum şu an on üç yaşında doktora gidiyorsun, bir anda duyma kaybının olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu olabilir bir şey yani.
De olabilir.
Yani paraşütten atlıyorsun, kulağın patlıyor mesela.
Mesela.
Onun gibi. Yani çok şey var yani.
Aynen, onun için o şekilde duyarlı olmak lazım. Teşekkür ederiz. Valla, <laughs> Valla inşallah önümüzdeki zamanlarda çok daha güzel maçlar çıkaracaksın ve çok daha güzel başarıları ülkemize getireceksin.
Ben çok teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. Bu en büyük isteklerimden biri.
Sağ olasın.
Yani tekrar söylüyorum, fırsat eşitliği verildiği zaman ben bu engelleri kırarım yani.
Süpersin. Görüşürüz.
Görüşürüz, teşekkürler.
Teşekkürler. Evet. Bu haftaki konuğumuz Çağla'ydı. Çok teşekkür ederiz kendisine. Çok da güzel bir hikayesi var. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Vizyonu perdeleme, devam imkansızı istemeye. Gözümün önünde bir film şeridi, yolumsa çok uzun, hayatla tek handikap zirveye oynarım. Kendini sorgula, yeterli sebepler her zaman geçerli. Gerisi palavra, abrakadabra, elinde kalanlar değerli zamanlar, sakince tavırlar, her şey yeteri kadar.